Sayın seyirciler, yoğun iş temposunda çalışanların ve kısıtlı vakti olanların son dönemdeki en büyük yardımcılarından biri şüphesiz dondurulmuş gıdalar. Öyle ki farklı seçenekleriyle onları raflarda artık daha sık görür olduk. Şimdi sizi bu sektörden önemli bir isimle Sanpa Gıda ile tanıştıracağız. Hem sektördeki gelişmeleri hem de Sanpa Gıda'nın çalışmalarını gelin firmanın yönetim kurulu başkanı Abdülkadir Erbalcı'dan dinleyelim.
Modern yaşamın belki de en önemli konularından biri zaman. Özellikle hızla değişen ve gelişen sosyoekonomik yapıyla birlikte zamanın değeri bir kat daha artıyor. Zamanın hayatımızda böylesine değerli olması ister istemez alışkanlıklarımızı da değiştiriyor. Öyle ki artık evde uzun süre yemek yapmakla vakit harcamak yerine çok daha pratik olan dondurulmuş gıdalar tercih ediliyor. Son dönemde özellikle yoğun çalışan veya vakti kısıtlı olan aileler için büyük bir kurtarıcı oldu dondurulmuş gıdalar. Dondurulmuş gıdalar raflardaki yerini artırmaya devam ederken sektör de yeni isimlerin katılımıyla gelişimini sürdürüyor. Tabii sektörde yeni isimler kadar tecrübeli firmalar da var. İşte onlardan biri de Sanpa Gıda.
Sanpa Gıda olarak e, yaklaşık yedi yıl önce kurulmuş, dondurulmuş gıda sektöründe hizmet eden bir kuruluşuz. Ancak aile şirketleri olarak ayakkabı sektöründe e, yıllardan beri, kırk yılı aşkın süreden beri faaliyetteyiz.
Evet, Sanpa Gıda'nın temelleri ayakkabı sektöründe Flo ve Polaris gibi önemli markaları kazandıran Zilan Grup tarafından atılmış.
Aslında bu yıllarca beraber bulunduğumuz ortaklarımızdan e, iki tanesi bir, bir araya gelerek gıda sektöründe yatırım yapmaya karar ver, vermişler. Ve bu kararlarını e, yine dostlukları ve eski ortaklıkları nedeniyle babamıza da e, açmak suretiyle e, onu da aralarına alarak bir güç oluşturmuşlar. E, çeşitli e, kuruluş safhasında e, zorluklar yaşanmış, ekonomik krizler atlatılmış ve yaklaşık beş yıldan beri de e, yönetiminde e, bir fiil Zilan ailesi ve temsilen bizler bulunmakla e, gıda sektörüne girmiş bulunduk.
Sanpa Gıda'nın dondurulmuş gıda üretiminde günlük yüz yirmi ton üretimle patates başı çekiyor. Ancak ürünlerin sadece patatesle sınırlı kaldığını düşünenler hemen söyleyelim, firma sektörde sebzeden hamur ürünlerine kadar geniş bir yelpazeye sahip.
Bu dondurulmuş ürünler içerisinde tonaj olarak en büyük tüketim patates. Patatesin yanı sıra dondurulmuş ürünler fasulye, bezelye, mısır gibi sebzeler, çilek, vişne, ahududu gibi meyveler, balık ürünleri, dondurulmuş balık ve tavuk ürünleri, çeşitli işlenmiş tavuk ürünleri ve bunun yanı sıra da unlu mamuller. Bizim geleneksel tatlarımız olarak dondurulmuş mantı, dondurulmuş milföy hamuru gibi Ve e, çeşitli alanlarda yine e, emin bir şekilde saklayabileceğiniz her türlü besin maddesini kapsamaktadır.
Sanpa Gıda ve diğer önemli firmaların yatırımlarıyla sektörün son dönemde bir ivme kazandığı gerçek. Ancak firmanın yönetim kurulu başkanı Abdülkadir Erbalcı, Türkiye'deki dondurulmuş gıda tüketiminin halen yeterli seviyelerde olmadığını söylüyor.
Aslında Türkiye için dondurulmuş gıdada çok büyük bir alan var. Çünkü kişi başı tüketim yıllık yaklaşık yarım kilogram. Halbuki Avrupa Birliği ülkelerinde bu yirmi kilogram, Amerika Birleşik Devletleri'nde yaklaşık elli kilogram. Türkiye olarak aslında dondurulmuş gıda üretiminde eskiyiz. Fakat yıllarca hep e, ürettiğimiz dondurulmuş sebze ve meyvelerin Avrupa'da alıcısı olması nedeniyle hep dışa yönelik çalışmışız ve bir takım e, dağıtım, saklama, depolama zorlukları nedeniyle iç piyasada e, pek kimse e, çalışmak e, istememiş doğrusu.
Abdülkadir Erbalcı sektörün geleceğine ise umutla bakıyor.
Sadece bizimle değil, başka birçok grubunda bu sektöre ilgi duyarak Türkiye'deki pazarın büyütülmesinde katkıda bulunacağına inanıyoruz. Çünkü şu anda sadece kişi başı tüketimin iki katına çıktığında mevcut işletmelerinde gerek kapasite artışı, gerekse yeni işletmelerin sektöre kazandırılmasıyla büyüyen bir pazar bekliyoruz.
Dondurulmuş gıda sektörüne yaptığı yatırımlarla dikkat çeken Sanpa Gıda bugünlerde Güneydoğu mutfağının geleneksel tatlarını da tüketicilerle buluşturuyor. Firmanın en büyük hedefi ise toplu tüketimden sonra ev tüketiminde de adından sıkça söz ettirmek.
Yıllık yirmi beş bin ton üretim kapasitesi, elli bin metrekarelik açık, on dört bin beş yüz metrekarelik kapalı alan, hijyenik koşullar ve gelişmiş üretim tesisleriyle Sanpa Gıda kısa zamanda dondurulmuş gıda sektörünün lokomotif isimlerinden olmayı başardı. Sanpa Gıda başarısını ve farklı tarzını bugünlerde hayata geçirdiği yeni ürünlerle de adeta perçinledi. Firma Güneydoğu mutfağının geleneksel tatlarını da artık dondurulmuş olarak tüketicilerle buluşturuyor.
Biz burada bir e, konsept olarak, standart bir ürün olarak içli köfte ve lahmacunun da yine en güzel şekilde üretilip, e, doğal tadında ve yöresel tadında üretilip bunu standart halde uzun süre elinizin altında kullanabileceğiniz hazır bir gıda olarak sunmak istedik.
Sanpa Gıda dondurulmuş ürünleriyle mutfakta geçen zamanı kısaltmanın yanında besinleri uzun süre saklamayı da sağlıyor.
Dondurulmuş gıda sektöründe bizim hizmetimiz E, çok kısa sürede bozulup atılacak olan sebzeleri ayıklayıp işlemek suretiyle onlara bir yıl gibi, bir buçuk yıl gibi uzun bir raf ömrü sağlamak.
Firmanın yönetim kurulu başkanı Abdülkadir Erbalcı, ürünlerinin uluslararası standartlarda olduğunu söylerken dondurulmuş gıdalarla ilgili yanlış yaklaşımlara da açıklık getiriyor.
Dondurulmuş gıda saklamak amacıyla hiçbir katkı maddesi ihtiva etmemektedir. Ve sanıldığının aksine dondurulmuş gıda ilk günkü tazeliğinde ilk günkü tazeliğinde eksi kırk beş derecede şoklanarak e, dondurulmakta ve böylece de besin değeri en iyi şekilde korunmuş ve en uzun süreli kullanılabilecek en sağlıklı gıdadır. İnsanların düşüncesinde hep yaş taze olarak tüketilmeyen ürünlerin dondurulduğu gibi bir imaj var. Halbuki bu tamamıyla apayrı bir yol, apayrı bir kanal ve en kısa zamanda ilk günkü tazeliğinde bunu işleyerek e, ürünü e, tüketiciye sunuyoruz.
Sanpa Gıda sektördeki ilk yıllarında ağırlığı toplu tüketime verse de son dönemde bünyesine kattığı yeni ürünlerle artık ev tüketiminin de önemli bir parçası olmayı hedefliyor.
Dondurulmuş ürünlerde bizim müşterilerimiz otel, restoran, fast food gibi toplu tüketimlerin yanı sıra artık ev tüketimlerinde de vazgeçilmez. Çünkü insanların alışveriş etmek için pazara gitmeleri, aldıkları ürünleri ayıklayıp temizlemeleri ve dolaplarında muhafaza etmeleri üç beş gün için bile bir zaman ve emektir. Halbuki bunlar bir ıspanağı ya da bezelyeyi dondurmuş olarak aldığında hanımefendi poşetin içerisinde net gördüğü gibi gramaj, temizlik, sadelik e, olduğu gibi göründüğü gibi bir ürünü temin etmektedir. Ve kolaylıkla da pişirebilmektedir.
Firma farklı lezzetlerini yurt dışındaki tüketicilerle de buluşturuyor.
Patates ve e, kroket ürünlerimizi şu anda e, özellikle komşu ülkelere gönderiyoruz. Başta Yunanistan olmak üzere. Çeşitli şekilde dondurulmuş pizzalar, yine dondurulmuş ürünler, e, benzer şekilde Kıbrıs'a, e, bazı e, Suudi Arabistan gibi, Irak gibi komşu ülkelere ihracatı yapılabilmektedir.
Sanpa Gıda'nın sektördeki hedefleri ise
Dondurulmuş gıda sektöründe her kademede, her alanda kendimizi büyütmeyi, şirketimizi büyütmeyi hedefliyoruz. Özellikle üretim alanında kapasitelerimizi artırmayı, patates ve kroket sektöründe son derece kaliteli ve uluslararası belgelere sahip bir ürünü insanlara sunmayı arzu ediyoruz. Ve önümüzdeki yıl toplu tüketimin yanı sıra ev tüketiminde de, marketlerde, market zincirlerinde de ürünlerimizi tüketiciye sunmayı arzu ediyoruz.